X termometresinde suyun donma sıcaklığını 30, kaynama sıcaklığını 330 gösterirken Celsius termometresi 0'a 100 göstermektedir. Dolayısıyla 20 derece Celsius termometresi olduğuna göre X termometresi kaçı gösterecektir? Dolayısıyla buradan oranladığımızda 330 eksi 30 ve 100 eksi 0 donma ve kaynama noktası aralarındaki farkı X eksi 30 20 eksi 0'a oranladığımızda X buradan 90 derece X olarak çıkacak. Cevap B seçeneğidir. X termometresinin 150 ölçtüğü değer Y termometresinde olarak kaç ölçüler? Burada oranlama yaptığımızda kaynama ve donma noktaları aralarındaki fark oranladığımızda 150 eksi 60 X eksi 80. Dolayısıyla burada 90 bölü 300 o da eşittir X eksi 80 bölü 200'den X burada değer olarak 140 derece olarak çıkacak. Cevap C seçeneğidir. İlk sıcaklıkları sırasıyla Tx, Ty olan XY sıvıları ısıca yalıtılmış bir ortamda karıştırılarak ısıl denge sağlanması bekleniyor. Ulaşılan denge sıcaklığı da sıvıların ilk sıcaklıklarına bağlı mıdır? Evet, bağlıdır. Ona göre sıcaklık farkı oluşacaktır. Kütleleri ve öz kütleleri yani ısı kapasitelerine bağlıdır. Q eşittir mc delta T. Cevap E seçeneği. İlk sıcaklıkları sırasıyla T ve 5T olan X, Y sıvıları ısıca yalıtılmış bir ortamda karıştırıldığında denge sıcaklığı 4T oluyor. Başlangıçta Y'nin kütlesi daha fazla olsaydı o zaman denge sıcaklığı 4T'den daha da fazla olurdu. Çünkü Y'nin ısı kapasitesini arttırmış oluyordunuz. X'in aldığı ısı artardı tabii ki. Çünkü denge sıcaklığı yukarı kaydığından dolayı 4T eksi T mx çarpı Cx kadar enerji alırken denge sıcaklığı 4T'den daha fazla olursa X'in aldığı enerji daha fazla olur. Dolayısıyla Y'nin verdiği enerji de daha fazla olacak. Cevap D seçeneği.
Sıcaklığı T olan K sıvısıyla sıcaklığı 4T olan L sıvısı karıştırıldığında denge sıcaklığı 2T oluyor. Hal değişimi olmadığına göre K'nın kütlesi L'ninkinden büyüktür. Burada karıştırılan sıvıların cinslerini bilmediğimiz için kütleleriyle alakalı veya öz ısılarıyla alakalı bir karar veremeyiz. Ancak denge sıcaklığı T'ye daha yakın olduğu için, K sıvısına daha yakın olduğu için demek ki K'nın ısı sığası M çarpı C demekti. Daha büyüktür. Cevap C seçeneğidir. Eksi 30 derecedeki buz ile 30 derecedeki suyu karıştırdığımızda buz önce 0 dereceye geliyor ve bir miktar daha enerji alarak bir miktarı eriyor. Buna karşılık 30 derecedeki su da 0 dereceye gelerek 0 derecede dengede oluyorlar. Eğer buz kütlesi biraz daha fazla olsaydı yine 0 derecede dengede olabilirlerdi. Ancak eksi 30 derecedeki buz daha fazla olsa 0 derecenin altına inebilir ve suyu buza çevirebilirdi. Denge sıcaklığı 0 derecenin üstünde olamaz. Çünkü madde miktarı arttığı için eksi 30 derecedeki buzun dolayısıyla denge sıcaklığını aşağı çekmesi gerekir. Cevap D seçeneğidir. Şekil 1'deki gibi dururken sıcaklığı arttırıldığında şekil 2 olmuş. Yani X, Y'den daha büyük hale gelmiş. Demek ki sıcaklık arttığında X daha uzun olduğuna göre X'in uzama katsayısı Y'den büyüktür. Z ile X'e baktığımızda Z de dışarı çıkmış. Demek ki Z'nin uzama katsayısı X'ten daha büyük olması gerekir. Çünkü sıcaklık arttığında daha fazla uzamış. Cevap D seçeneğidir. Sıcaklık arttırıldığında cisimler her tarafa aynı oranda büyüyeceklerdir. Dolayısıyla burada her tarafa aynı oranda büyüdüğünde Z uzunluğu ve X uzunluğu büyüyecek. Ancak Y duvar sabit olduğuna göre ve buradaki K dediğim uzunluk artacağına göre Y uzunluğu azalacaktır. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Metal çubuk özdeş X, Y, Z kürelerinin üzerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Sıcaklığı arttırıldığında ağırlık merkezinden itibaren bakarsak sağdaki 3 kadar uzayacak, sol tarafına doğru 2 kadar uzayacak ve X'in olduğu yerde 4 kadar uzayacak.
En fazla uzayan parçanın olduğu yer en fazla dönecektir. En az uzayanın olduğu yerde ise en az dönecektir. Dolayısıyla en fazla X'te, en az Y'de dönecek. Cevap C seçeneğidir. X'in kesit alanı pi r kare, Y'nin kesit alanı pi 2R'nin karesinden 4S. Dolayısıyla X m kadar kütle ise Y 4m kadar kütledir. Eşit ısı verildiğinde m kütleli Q eşittir mc delta T'den 1 artıyorsa diğeri 4m kütleli olduğu için sıcaklık değeri ona göre 4'te 1 artar. Sıcaklıkları eşit miktarda artar. Yanlış. Boyları eşit miktarda mı uzar? Sıcaklık farkları eşit olmadığı için boyları eşit miktarda olmayacaktır. X'in boyundaki artış sıcaklık farkı daha fazla olduğundan dolayı Y'nin boyundaki artıştan fazla olur. Cevap C seçeneğidir. Şekildeki metal çubuk sıcaklığı arttırıldığında her tarafı aynı oranda büyüyecektir. L ve N noktaları aynı yönde yer değiştirmiştir. Burada aynı doğrultuda olduğundan dolayı O noktasına göre hepsi aynı şekilde büyüyeceğinden L ve N aynı doğrultuda yer değiştirecektir. K ve L noktalarının yer değiştirmesi eşit büyüklüktedir. Burada K ve L O noktasına eşit uzaklıkta olduğu için yer değiştirme büyüklükleri de eşit olacaktır. K ve M noktaları aynı doğrultuda yer değiştirmiştir. Yanlış. K ve M doğrultuları aynı değildir. K'nın yer değiştirmesi bu doğrultuda, L'nin yer değiştirmesi, M'nin yer değiştirmesi de bu doğrultudadır. Dolayısıyla 1 ve 2 D seçeneği doğrudur.